Nedim Şener. Tabanı rezalet, ortası dalalet, tavanı icazet. Bir zamanlar FETÖ için tabanı ibadet, ortası ticaret, tavanı ihanet üçlemesi yapılırdı. Son çıkan sapık ilişkiler sonucunda buna şu üçleme eklendi. FETÖ'nün tabanı rezalet, ortası sapkınlık yani dalalet, tavanı da icazet yani sapıklığa onay. Fetullahçı Terör Örgütü içinde kadınlara yönelik taciz, baskı ve tehdit konusundaki yazılarımdan sonra bu konudan uzak durmaya çalışsam da gayrimeşru ilişkilere zorlanan örgüt üyelerinin sesleri beni bırakmıyor. Yazılarım hem mağdurlar hem de bu ahlaksızlığı yapan örgüt yöneticileri üzerinde etkili oldu. Her skandalda olduğu gibi üzerini örtmeye çalışan örgüt üyelerinin tek derdi konuyu benim gündeme taşımam. Tacize, baskıya, tehdide sessiz kalan FETÖ üyeleri, Nedim Şener'e malzeme oldunuz diye mağdurların üzerinde baskı kurup susturuyorlar. Sadece bilgi ve ihbar gelmiyor. Sosyal medya mecralarında kendi aralarındaki yazışmalar FETÖ'nün tam bir çürüme içinde olduğunu gösteriyor. Yönetimin kontrolü zayıfladı. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarıyla on beş Temmuz darbe girişimi sonrası yurt dışına kaçan FETÖ yöneticilerinin örgüt üyeleri üzerindeki kontrolünün zamanla azalması, FETÖ elebaşının sağlık durumunun kötüleşmesi ve örgütün bölünme sürecine girmesi bu olayların yaşanmasında temel faktör olarak görülüyor. İki yıldır yaşanan bölünme sürecindeki kavgalarda skandalların ortaya çıkmasını sağlıyor. Bugün de size örgün üyelerinin bilgilerine dayanarak bunlardan bazılarını aktaracağım. İlişkiye girdiği kadının kocasına iş, Eskişehir İl İmamlığı, ardından Kenya'da imamlık adı altında örgüt yöneticiliği yapan Savaş Pala, Eskişehir İl İmamlığı yaptığı dönemde örgüt üyesi bir kadınla tanışır. Örgüt üyesi kadınla ilişki yaşayan Savaş Pala, kadının eşine örgüte bağlı dershaneden hafta sonları için bir iş ayarlar. İlişkiye girdiği kadına da Eskişehir'de bir ev tutar. Savaş Pala'nın hafta sonları ortadan kaybolmasından şüphelenen Halit Kod adlı eğitim danışmanı, Savaş Pala'yı Emniyet İstihbarat Şubesi'nde çalışan örgüt mensubu polislere takip ettirir. Böylece olay ortaya çıkar. Olayın duyulmasını engellemek adına o dönem bölge imamı olan Cemil Koca tarafından aynı gece görevden alınır. Savaş Pala hakkındaki iddiaları kabul etmez ama özellikle örgüt üyesi polisler tarafından takip edilmesi ve olayın açığa çıkması üzerine belli bir süre sonra örgütten ayrılır. Mesajla ortaya çıkan skandal. FETÖ içinde Konya Eğitim Danışmanlığı ve Malatya Eğitim Danışmanlığı görevlerini yapan Taci Şentürk, daha sonra kamu kuruluşlarında mahrem imamlık yaptı. Taci Şentürk'ün gayrimeşru ilişkisinin ortaya çıkması, kendisinden bir alt birimdeki bir örgüt mensubunun katalog evliliği yapması sonucu ortaya çıkar. Örgüt mensubu evlendiği ilk gün eşinin geçmişindeki cinsel ilişki yaşadığından şüphelenir. Telefonunda Taci Şentürk'ten gelen "o iş oldu mu, bitti mi, anladı mı" gibi mesajları görür. Durumu mahrem birimde görev yapan Akın Kuygu isimli bir örgüt mensubuna anlatır. Örgüt üst yönetimi Taci Şentürk'ü korumak adına Akın Kuygu ve olayı ortaya çıkaran örgüt mensubuyla irtibat kurup olayın kapatılmasını ister.
Akın Kuygu isimli örgüt üyesinin olayı herkese duyurma tehdidi üzerine Taci Şentürk görevden alınır. Azerbaycan'a gönderilir. Üstü kapatılan çocuk tacizi. Elazığ'da iki bin on yılında yaşanan olaylarda örgütün bölge imamlarından birinin evlerde kalan yaşı küçük öğrencileri birebir görüşmelerde taciz ettiği ortaya çıkar. Olayı o yıllarda Hüseyin Ertaş isimli bir örgüt mensubu fark eder. Olay örgüt içinde duyulur. Örgüt yönetimi bölge imamını apar topar görevden alıp FETÖ'ye bağlı Sürat Kargo isimli şirkette görevlendirilir. Skandalları örtmeye çalışan mahrem imam. FETÖ içinde örgüt yöneticilerinin örgüt üyesi kadınlarla gayrimeşru ilişkilerinin ortaya çıkmasından sonra sesi en çok duyulan kişilerden birisi Hamdullah Bayram Öztürk isimli FETÖ'cü oldu. Öztürk örgütün mollalarından biri. Örgüt içerisinde kara kuvvetleri mahrem imamlığı da yaptı. Bulunduğu konuma gelmesinde en büyük etken FETÖ elebaşının en yakınındaki isimlerden olan Barbaros Kocakurt'tur. Örgüt üyeleri onu örgüt mensuplarının cezaevine girmesiyle eşleri uzun süre hapiste kalacak şahısların boşanmaları ve tekrar evlenmeleri yönünde verilen örgütsel talimat konusunda fetva veren şahıslardan biri olarak tanımlıyor. FETÖ'nün Ankara İl İmamlığı yapmış olan üyesi Ömer Yazıcı, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden iki ay önce A B D'ye kaçtı. FETÖ'cüler onu Barbaros Kocakurt'un ekibinde yer alan kişi olarak tarif ediyor. FETÖ'cülerin FETÖ'cüleri dolandırması olarak bilinen ve örgüt içerisinde çok ses getiren Atlanta skandalında ismi geçen şahıslardan olan Yazıcı, Atlanta'da bölgeye mülteci olarak gelen bir kadınla gayrimeşru ilişki yaşamaya başladı. Örgüt Ömer Yazıcı'nın gayrimeşru ilişkisinin ortaya çıkması sonrasında onu Kanada'ya yolladı. Para ve kadın düşkünü FETÖ'cü. Örgütün tabanı bilinmese de örgüt yönetiminin en iyi tanıdığı isimlerden birisi İsmet Aksoy. Örgütün Türkiye'deki tüm muhasebe işlerinden sorumlu oldu. Mütevelli heyetinin başında bulundu. Zaman zaman FETÖ'nün en üst yönetim kadrosu olarak tarif edilen Baş Yüceler Şurası'nda yer aldı. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının da sorumlu denetçiliğini yürüttü. Para ne kadar çok olursa olsun eliyle saymasıyla biliniyor. Güney Afrika'da bulunduğu sırada örgüt üyesi bir kadınla gayrimeşru ilişki yaşamaya başladı. İsmet Aksoy'un ilişkiye girdiği kadını da bir şekilde Güney Afrika'dan çıkartarak yanında götürdüğü ortaya çıktı. Nedim Şener.
Bülent Orakol. Türkiye düşmanı P K K ve FETÖ aynı kampta. Hedef Türkiye. Bir zamanlar başta D H K P C terör örgütü olmak üzere komünist militanların eğitildiği terör kampı olan Lavrion, bu kez Türkiye düşmanı olan P K K, Y P G ve FETÖ terör örgütlerinin eğitildiği bir kamp olarak karşımıza çıkıyor. Sözde mülteci kampı denilen Lavrion'da P K K'ya silah eğitimi veriliyor. Maket uçak yapımı ve kullanımı öğretiliyor. FETÖ teröristlerinin Avrupa'ya geçişlerini ve sığınma talebi almalarını sağlayan sahte belgeler de yine burada yapılıyor. Çoğunlukla deşifre olmuş P K K ve FETÖ mensuplarının yanı sıra M L K P, M K P, D H K P C, T K P, M L mensuplarının da Lavrion kampında barındığı, örgütsel eylem ve etkinliklere katılım sağladıkları ifade ediliyor. Yurt içinde bitme noktasına gelen örgüt eylemlerini sözde mülteci kampında Lavrion'da planlıyor.
Yıllardır terör örgütü P K K'nın Avrupa'ya giriş kapısı olarak bilinen ve hala aktif olarak kullanılan Atina yakınlarındaki Lavrion kampı, istihbarat raporlarına yansıyan bilgilerle yeniden gündeme geldi. Sınır ötesinde ve yurt içinde bitme noktasına gelen terör örgütünün artık eylemlerini sözde mülteci kampı olarak bilinen Lavrion'da planladığı belirtildi. P K K'dan kaçan terörist itiraf etti. Lavrion kampı sevk karargahı. P K K'dan kısa bir süre önce kaçıp teslim olan terörist S D, Yunanistan'ın inkar ettiği Lavrion kampını anlattı. Kampın aktif şekilde Avrupa Sevk Karargahı olarak kullanıldığını belirten S D, örgüte katılmak için Avrupa'dan gelenlerin burada altı ay eğitim alıp Irak'a geçtiklerini söyledi. Yunanistan'da P K K'lıların kaldığı Lavrion kampı ile ilgili itiraflar hem kampın varlığını sürekli inkar eden Yunanların hem de A B'nin maskesini düşürdü. Kampın aktif olarak kullanıldığı, kısa bir süre önce P K K K C K'dan kaçıp güvenlik güçlerine teslim olan Rojat Ahmet kod adlı S D'nin verdiği ifadelerle ortaya kondu. Kamptaki sorumlulukları Kandil ile birlikte Yunan istihbaratı E Y P belirliyor. Kamp içerisinde her terör örgütü adına bir sorumlunun bulunduğu, sorumlular Kandil'den atama yoluyla ve E Y P'nin onayı sonrasında belirleniyor. Lavrion kampının sadece P K K üyelerinin askeri eğitim aldıkları yer olmasının dışında en büyük özelliği, yirmi yaş altı P K K teröristlerinin ideolojik, siyasi ve tarih eğitimlerini aldıkları yer olmasıdır. Teröristler ortalama iki yıl süren bu eğitime kadar çok fazla askeri eğitimi almamaktadır. Bu aşamanın tamamlanmasından sonra el yapımı bomba, kundaklama, militan düzeni savaş stratejileri, yedili, dokuzlu, on birli bölgesel baskınlar, doğal şartlarda hayatta kalma, istihbarata karşı koyma gibi daha düzenli eğitimlere geçilmektedir. Lavrion kampı aynı zamanda P K K teröristlerinin Avrupa'ya açıldıkları resmi kapıdır. Bu anlamda da önemi çok büyüktür. P K K terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ın yargılanması sırasında vermiş olduğu ifadelerden de Yunanistan'ın P K K ile ilişkileri açıkça görülmüştür. Yunanistan istihbaratı E Y P'nin Türkiye'yi hedef alan terör örgütleriyle yakın ilişkisi. Yunanistan bin dokuz yüz seksenlerden itibaren Ermeni Asala terör örgütüne destek vermiştir. Bu örgüt değişik ülkelerde birçok konsolosumuzu şehit etmiştir. Yunanistan'daki sözde mülteci kampları bin dokuz yüz seksen dört yılından itibaren Türkiye'den kaçan P K K'lı teröristlerin yuvası haline gelmiştir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Abdullah Öcalan Lübnan'dayken Yunan Ulusal İstihbarat Teşkilatı E Y P elemanları ile görüşmüştür. Bu ilk görüşmede alınan kararlar Yunanistan Devleti'nin P K K terör örgütüne yardım edeceği ve bu yardımların hemen başlayacağı yönünde olmuştur. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan ve P K K'nın propagandasını yapan Med T V'nin kuruluşu için gerekli para, dönemin milliyetçi Yunan iş adamları arasında bağış toplanarak sağlanmıştır. Toplanan parayla İngiltere'den lisans alınıp Fransa'nın desteğiyle uydu temin edilmiş ve kanal propaganda yayınlarına başlamıştır. bin dokuz yüz doksanların ortasında terör örgütüne yardım konusunda performansını daha da artıran, hatta gizleme gereğini duymayan Yunanistan'a yıllardır Doğu Akdeniz'i istikrarsızlığa sürükleyen Güney Kıbrıs Rum yönetimi de eklenmiştir. Yunanistan, Amerika'nın tahrik ve kışkırtmaları sonucu Türkiye ile savaşmak için küçük çapta bir provokasyona mı hazırlanıyor?
Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim, Amerika'nın sürece menfi köstek olması nedeniyle kritik bir sürece işaret ediyor. Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki adaları Lozan Anlaşması'na aykırı olarak silahlandırması, Kıbrıs ve Yunanistan'ın teröre verdiği destek, Batı Trakya Türk azınlığının sorunları, on iki mil konusu, göçmenlere yapılan insanlık dışı muameleler, Doğu Akdeniz'deki rezervler, firari FETÖ'cülere kucak açılması, A B D'nin Yunanistan'dan satın aldığı özellikle Dede Ağaç, Girit ve Suda adaları başta olmak üzere birçok adada üs kurması ve bu adalara hukuk dışı olarak askeri yığınak yapması, Yunanistan'ın kendi ülkesini bir A B D üssü haline getirmesi, yılbaşından bu yana Yunanistan'a ait savaş uçaklarının Türk hava sahasını iki yüz elli altı defa ihlal etmesi, Türk jetlerine yönelik yüz elli sekiz tacizde bulunması öne çıkan sorunlar. Yunanistan söz konusu tacizlerin birini de Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemiyle yaptı. Türk F on altılarına uluslararası hava sahasında sayısız radar kilidi attı. Yunanistan devamlı artan bir gerilim stratejisi ile Türkiye ile bir savaş çıkarma peşinde görülüyor. Başkan Erdoğan'ın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünde yaptığı açıklamalarda hep söylediğimiz gibi Yunanistan bizim ne siyasi ne ekonomik ne de askeri olarak dengimiz ve muhatabımız değildir demişti. A B D ile Yunanistan arasında yapılan askeri anlaşmanın ve Yunanistan'da kurulan A B D üslerinin asıl hedefinin Türkiye'nin yükselişini durdurmak ve Türkiye'yi kuşatmak olduğu açıktır. A B D'nin Rusya'yı hedef aldığı iddiası gerçeklerle örtüşmemektedir. Bülent Orakoğlu.